İyi akşamlar kanka.
İyi akşamlar kardeşim.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? İzledin mi maçı?
İzledim ya.
İyi bakalım. Başlayalım.
Kasımpaşa Beşiktaş. Kanka maça Kasımpaşa çok istekli başladı. Çok arzuladı. <laughs>
Evet. Çünkü yeni hocası var.
Aynen. Hocaya yeni mi geldi onu bilmiyordum ben.
Şenol Can yeni geldi. Geçen hafta kovuldu. Bu milli takım arasında geldi.
Ha. Aytaç 19. dakikada sol taraftan sağ ayağıyla güzel bir gol attı.
Vallahi güzel vurdu.
Aynen. Maç hakkında
Hoca zaten taktiğini de değiştirmiş. 5-3-2'ye dönmüş. Kasımpaşa için söylüyorum bunu. Hatta 5-4-1 ama şey önde kalmış. Hader Conay genel Hayretinoviç genelde önde kaldı.
başlama şeyi 4-2-3-1. 4-5-1 yani. Ama daha sonradan tabii senin dediğin taktiğe dönmüş olabilir.
Evet.
Aynen.
Aytaç birazcık daha şey yapıp geride iki kişi bırakıp, daha doğrusu üç kişi bırakıp
Aynen. Sonra Aytaç'ı çıkardı. Aytaç bayağı bir sinirlendi çıkarıldığına.
ama sarı kart
Aslında Aytaç bugün güzel oynadı.
yok, sarı kart görecekti. Ondan önceki pozisyonda Necip'e faul yaptı. Ki bence sarı karttı yani. İkinci sarıdan atılması lazım.
Aynen orada hoca şey yaptı, uyarı verdi ikincisinde. İlkinde sarı penaltıdan sonra sarı kartı verince orada uyarı verdi.
Ben şeyi çok beğendim. Ben Hader Cona'yı çok beğendim. Zaten çok beğeniyordum. Bu çocuk zaten normalde bir winger back. Şey değil, normal bir back değil. Yani evet.
Sağ beki değil mi?
Yani Sencer de bilir şey gelirse benim manevi evladımdır. Şey hem Haddadi hem şey winger back gibi oynadı. Yani üçlü savunma hattı düşün. Şunlar iki tane önde.
Aha.
Öyle olunca bak atağa öyle çıktılar. Her iki bekle şey yapınca. Beşiktaş'ta
O sağ bek defansı da çok iyiydi yalnız. Geri dönüşleri de çok iyiydi.
evet.
Aynen.
Şeyin kaçırdığı 1-0'dan sonra Kasımpaşa'nın kaçırdığı golde de şey Haddadi sol bek bu sefer altı pasın içerisine girdi. Altı pasın içerisine girince şey oldu.
Aha.
Biliyorsun vurdu sol ayağıyla, pardon sağ ayağıyla vurdu. Sol tarafa doğru gitti. Dayı aynı anda iki kişiyi alamıyorum yalnız canlı yayını, haberin olsun. Şu an Tolga ile yapıyoruz.
Kanka şey diyeceğim. Beşiktaş'ın 29. dakikada bir %100'lük gol pozisyonu vardı. Larin kaçırdı. Defans hata yaptı Kasımpaşa'nın. Onu hatırlıyor musun? O gol atsa işler değişir miydi?
Evet. Bilmem değişi yani bir birkenki oyun planını görmediğimiz için hani onu da bir şey bilemiyorum yani. Hani ne olurdu ne biterdi Şenol Hoca.
Beşiktaş'a Beşiktaş'a dönelim. Ben Beşiktaş'ta gördüğümü söyleyeyim sana. Ben Hutchinson'la Jose Sousa'ya bayıldım.
Evet ama Ljajic bir şey oynamadı.
Orta sahada çok güzel. Aynen. Ljajic bir şey yapamadı pek de dediğin gibi. Oyuna katkısı oldu tabii ki de.
Ben bir de şeye çok şaşırdım. Larin forvet oynamayı unutmuş. Paso kanada gidiyor.
Larin mi?
Larin çok çizgiye geçti.
Ljajic mi? Hmm.
N'Koudou da çizgiye geçti. Hatta Larin N'Koudou'ya çok yaklaştığı için bu sefer sağ tarafa geçti. Bazı pozisyonlarda. Ortada kaldı ama sağ çizgiye daha yakın oynadı.
İşte dediğim gibi Larin'in ben bir o pozisyonunu biliyorum.
Rozier'in de alanını daralttı.
Bir daha da hiç öyle bir pozisyon olduğunu hatırlamıyorum. Defansta Vida çok iyiydi. Benim gördüğüm.
Hayır, evet, iyi değildi.
Son 10 dakikalara doğru Necip fazla çıktı ileri doğru. Değişene kadar.
Şeyde de, onda da çünkü taktik değişti. Neden? Necip ortaya geldi Ljajic'in yerine.
Hı hı.
Sağ tarafa sağ öne Gökhan geçti. Rozier eski mevkisine geçti. Rozier de sağ önde hiç oynayamıyormuş ya da bu maç özelinde oynayamıyor yani.
Aynen Beşiktaş aşağıda yazmışlar. Beşiktaş dünkü Galatasaray gibiydi diye de haklı yani.
Evet. Ya bir şey üretemedi dayı.
Aynen.
Doğru söylüyor. Ama dünkü Galatasaray'dan daha iyiydi. En azından top yaptı. Galatasaray hiç top bile yapamadı. Ayağında top tutamadı yani.
Ersin'in penaltıyı kurtarmasına ne diyorsun?
Ayağı bir adım öndeydi sanki. Yoksa şey değil de
Bence Ufuk var ya Ufuk. Ufuk kesti. Ufuk sakat mı kestiler mi? Ne oldu Ufuk'a?
Ufuk.
Kalecileri var ya ya. Ha, Utku. Pardon.
Utku. Onun sene başından beri Ersin oynuyor zaten.
Ha. Utku ne oldu bu arada?
Bu bir tek kupa maçında oynuyor.
Utku ne oldu?
Yedek.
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 Ersin.
Ersin penaltıda çizgiyi ihlal etti bence. Benim görüşüm.
Peki penaltı pozisyonuna ne diyorsun? Şey Halil Mutlu Meral hemen direkt geldi dışarıda dışarıda diye. Ben de ilk önce ilk izlediğimde dışarıda diye şey yaptım.
Ben de dışarıda gördüm. Ben de dışarıda gördüm.
Ben de dışarıda dedim ama sonra VAR'da sonra VAR'da o şeyi görünce dedim ki içeride yapmış müdahaleyi dedim.
Ağır çekimde sonra şey yaptım.
Ama hakikaten de içerideydi yani.
İçerideydi. Ben ilk gördüğümde yalandan içeride dedim. O arada telefondaydım.
Ha.
Ondan sonra var da sen mi varsın diye goy goy yaptık. Benim böyle anlık Galatasaray damarım kabardı.
<laughs>
Ondan öyle gördüm. Ama ben Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini biliyordum. Dünkü yayında da var zaten.
Oğuzhan girdi. Oğuzhan bir şey yapamadı. Zaten ben beklemiyordum Oğuzhan'ın bir şey yapacağını da.
Oğuzhan son 4 sezondur Oğuzhan ne yaptı? Kontrat aldıktan sonra Oğuzhan hiçbir şey yok. Ben bir tane maç oynadığını hatırlamıyorum.
Beşiktaş bir de sana geçen İngiltere maçında da sormuştum ya. Son dakikaya kadar işte şey oyuncu değişikliği yapmadı bak falan diye. Aynı şekilde Sergen Hoca da yapmadı. Sergen Hoca da iki değişiklik.
Yedek,
Bir Gökhan Töre ile Oğuzhan'ı aldı içeri.
tamam yedekte başka kim var?
Montero var, Bilal Ceylan var,
Geç. Biri sağ bek, biri stoper. Başka?
Rıdvan Yılmaz var, Serdar Saatçi, Emre Bilgin, bir de Utku var işte.
Tamam. Yani oyuna başka girecek adam yok Türkçe meali.
Aynen.
Çünkü kadrosu yetersiz. Çünkü sene başında Sergen'e transfer yapmadılar. Para yok dediler. Sergen de haliyle bu kadroya mahkum kaldı desek daha doğru.
Ha,
Adamın yani adam bu sezonu hakikaten lider olduğu için demiyorum yani. Elindeki kadroyla damga vurdu. Şeyin kadrosu daha geniş. Karagümrük'ün kadrosu daha geniş.
ver babacık.
Onun dışında Ankara Gücü
İşte bu arada ha, Ankara Gücü diyecektim ben de. Ankara Gücü Bowen attı golünü.
attı.
Sen dün dedin değil mi onu?
Ben Bödven dün gol atar demiştim. Yine de dediğim çıktı. Onunla alakalı da şey var. Şimdi Ilgaz abi eğer gelirse, gerçi onun da canlı yayını var. Gelmez herhalde de. Ilgaz abi şeyde voleyde program yapıyor. Bilmiyorum takip edebiliyor musun?
Ha,
Tutturanlar Kulübü diye. Tutturanlar Kulübü'nde de şey demişti Serdar Ali Çelikler Ilgaz abiye.
ne demişti?
Ankara Gücü'nün yabancıları için bunu karkaslamışlar. Hani kalkmışlar amiyane tabirle bu oyuncuları. Ilgaz abi de izlemiş daha önce Norveç Ligi'nden Bödven'i. Dedi ki Bödven iyi golcü, çift tane yapar dedi. Ondan sonra ben de izliyordum programı. İşte öyle bir yazıştık. Ondan birkaç gün sonra rüyamda Bödven gol atıyordu.
He,
Cumartesiye bağlayan gün.
onun hikayesi o yani.
Ben de aynen ilk Ilgaz abi attım. Ilgaz abi dedim rüyamda Bödven gol atıyordu. Bak bugün dedim gol atacak. O gün 2 gol attı. Ben bunu yazdım 14 saniye sonra falan gol oldu yani. Ondan sonra öyle öyle şey pekişti Instagram'da, Twitter'da falan. Ondan sonra bugün hatta şey gol atarsa Bödven Twitter'da gördün mü bilmiyorum.
Hı
Bödven gol atarsa dedi şey yapacağım. Hikmet Karaman'dan formayı isteyeceğim dedi. İmzalı.
hı.
Abi dedim iyi o zaman nacizane dedim ben de bir şey isteyeyim. Ben de dedim hani şey yap videoda dedim beni ekle şey olarak.
Ne olarak? Konuk olarak mı?
Ya yok konuk o adımı geçir falan dedim. O da tamam dedi.
Tamam.
Ondan sonra gol olunca zaten direkt yazdı şeye. Hikmet Hoca'ya yazmış Twitter'dan. Bakalım Ilgaz abi izliyorsan bir formada ben bekliyorum ya. Şimdi ne yalan söyleyeyim.
<laughs>
O da ama Allah var. Hikmet Hoca'ya şey demiş. Bödven'e sene başından beri bir ben bir gire inanıyordu falan. Bizim hakkımız bu falan demiş yani.
Vallahi hacım forma falan görüyorlarsa öyle ben de bir Fenerbahçe forması alırım. <laughs>
Bir bilmiyorum. Bu ama Ankara Gücü forması.
Ankara Gücü de olur canım. Ankara Gücü neden olmasın? Bu
Yani bilmiyorum. Bakalım. Ilgaz abiye gelecek mi? Gelince bana haber edecek mi? Göreceğiz.
şey ne diyeceğim? Bu arada şampiyonluk yarışı bayağı kızıştı hacım.
Evet evet. Yani Galatasaray Beşiktaş Fenerbahçe'yi potaya soktu. Ama Beşiktaş'ın bu maçta hani özelinde yapabilecek bir şey yoktu.
Yani ben
O kadar eksik de ben de olsam ben de kaybederdim yani.
şimdi şu iki maç kaybedildi ya, şeye nasıl bakıyorsun? Erol Bulut'un gönderilmesine nasıl bakıyorsun sen?
Yani Erol Bulut'un gönderilmesi, hadi diyelim gönderdin. Emre niye o pozisyona geçti? Fenerbahçe bunun aynısını Christoph Daum'un başına Aykut Kocaman'ı getirerek de yapmıştı. Ki Emre'nin sene başında açıklaması vardı. Ben hiçbir şekilde kulübe yani teknik direktörlükte benim gözüm yok diye açıklaması vardı. Şimdi madem öyle senin gözün varmış kendinden de bunu biri yazmıştı, bir yerde okumuştum. Senin o mevkide gözün varmış. Yabancı bir hoca gelse, kariyerli bir hoca gelse Emre höt yapamayacaktı. Ama Erol'la höt yapabilir. Neden? Camiada çünkü arkası daha fazla. Taraftar nezdinde de keza öyle.
Valla benim Fenerbahçe'de gördüğüm şu hacım.
Fenerbahçe'de gördüğüm olay başarısızlığa göz yumamıyorlar yani. Ben mesela şu anda son 3 senesine baktığında en başarılı olduğu durum top oynayan, top yapan takım şu anki takım. İyi de kadro kuruldu. Yani bu takımı bir başarısızlık şansı verdi. Hani bir sonraki sene tekrardan daha iyi bir takım belki hani onun eksileriyle daha iyi bir takım toparlanabilirdi diye düşünüyorum ben. Yani Erol Bulut'un gitmesine pek şey yapmadım yani, tasvip etmedim.
Sene sonu mu diyorsun?
Çünkü
Dur. O tezini de çürüteceğim bir saniye.
bir saniye ben şey yapayım, söyleyeyim.
Altta yazana. Tamam.
Çünkü Aykut
Bir 30 saniyeni alacağım. Burak abiyle Burç'a çok teşekkürler. Bizi izliyorlarmış. Sağ olsunlar. Şimdi devam et.
selamlar onlara da. Şey diyeceğim, neydi onun adı? Aynı kafa yapısıyla mesela Aykut Kocaman'ı gönderdiler. Koku geldi aynı kafa yapısıyla göze alamadıkları için hani kötü bir şeyi başlangıcı göze alamadıkları için Ersun Yanal geldi sonrasında ertesi sene. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ersun Yanal Twitter baskısıyla geldi. Onu biliyoruz.
Aynen tribün baskısıyla geldi. Aynı kafa yine Ersun Yanal bir şey yapamadı. Şimdi Erol Bulut hani çağırdığın kafayla Erol Bulut'u bir şey yaptın hani vizyonun aynı uyuşmuyor yani.
E tamam dediğinle uyuşmuyor da.
Keşke sezonu
Şey yap. Tam tersi olaya bak. Abramovich de camianın evladı Lampard'ı gönderdi. Thomas Tuchel'i getirdi. Thomas Tuchel 10'da 9 galibiyet.
kim gönderdi? Abramovich mi? Oğlum sen Chelsea kadar büyük bir kulüp değilsin ki.
Abramovich ya Türkiye Ligi'nde de sen büyüksün abi. Ben demiyorum ki Avrupa'da başı.
Orası orası öyle de. Mesela bak aynı özelliği, aynı soruyu o zaman sana şöyle soracağım. Şimdi Fatih Terim son 3 maçına bakalım. Son 3 maçına sadece. Bak tamam mı?
Tamam.
2 mağlubiyet, bir beraberlik. Yani toplam kaç puan?
Tamam. 9'da 1.
8. 8 puan kaybetti değil mi?
Tamam.
Bunu Erol Bulut yapmış olsaydı durum daha farklı olurdu. Fenerbahçe anlayışıyla söylüyorum sana. Hani ismi olmasaydı, adamın Fatih Terim gibi bir ismi olmasaydı daha farklı olmaz mıydı?
Ya Fatih Terim dışındaki herkes gönderilirdi.
Yani
Tamam ben de aynı şeyi söylüyorum zaten.
tamam ben de onu söylüyorum yani. Benim anlatmak istediğimi anlatmaya çalışıyorum ben.
Ya işte ben de onu diyorum. Yani bir ortada bir başarısızlık varsa daha erkenden gönderirsin. Ki bence vardı. Ben hatta onunla alakalı bir şey daha okumuştum.
Aynen.
Hatta dinlemiştim. Yalan olmasın.
Ama bak aynı konu aynı şeyi söylemiyoruz da neyse tamam hadi bakalım.
Bak eğer Erol Bulut, tamam mı? Galatasaray Alanya maçında Fatih Terim posterinde resim çektirip Instagram'ına koymasaydı Fenerbahçe'nin hocası olmazdı.
Kim? Erol Bulut mu?
Aynen öyle. Fenerbahçe tamamen camianın evladı olsun.
Şey hani bir Fatih Terim figürü yaratmaya çalıştılar Erol Bulut'tan. O da tamamen o galibiyetten sonra olduğu için. O galibiyetten sonra Fatih Terim pozu verdi ya. Yani Fatih Terim'in resminin karşısında poz verdi ya. Tamamen o yüzden. Başka bir sebep varsa vallahi şerefsiz evladım.
Ya tabii o konuları bilmiyorum da.
Bak onun dışında bak bu tamamen tamam mı? Yani taraflı olursun olmazsın. Bunu tam başka bir gözle bak. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ı getirdi. Neden? Bir simge olsun diye. Yani camianın evladından kastım o. Chelsea başarısızken Conte'yi gönderdikten sonra niye Lampard'ı getirdi? Hadi Chelsea'yi de boş ver o örneği verdim diye. Manchester United Louis van Gaal'den Mourinho'dan sonra kime gitti? En başta Giggs'e gitti yardımcı hoca diye. Giggs'i geçti. Carrick vardı. Carrick'i de geçtik. Solskjaer'i getirdi. Neden? Molde'de başarılı diye.
Evet ama adamın hayır.
Anladın mı şimdi? Hani camianın evladı, orada bir simge, orada bir şey oluşturma tamamen bu sebeple.
Tamam işte Solskjaer'in başarısı vardı. Molde gibi bir takımda başarıyı sağladı. Yani küçük bir takımda.
Tamam. Tamam. Şeyde Malatya ile yakaladı.
Erol Bulut mu?
Alanya ile yakaladı. Pardon.
Erol Bulut mu?
Evet.
Tamam ben de aynı konudayım işte. Yani şu anda bak mesela dur bir dakika.
Tamam. Ama ben seçme açısından diyorum bunu.
Şu anda 30 maç oynanmış değil mi?
Evet.
30 maçta 59 puan vardı. <clears throat> İşte geçen sene Fenerbahçe 7. bitirdi galiba değil mi? Şey sene.
Hatta hatırlamıyorum valla. Dikkat yani şeyini sonlar
Ama 14'e kadar düştü yani.
düştü düştü.
Düşünün.
Hatta bence Ersun gelmeseydi gene düşerdi.
Aynen. Aynı kafadayız aslında. Aynı şeyde birleşiyoruz da.
Ya ben diyorum ki daha erken göndermeliydi. Ama ben diyorum ki
Erol Bulut. İşte ben de diyorum ki onu kırıp hiç göndermemesi gerekirdi. Çünkü neden? Şimdi burada bir başarısızlık var. Tamam kabul ediyoruz da başarısızlığı yenmesi lazım.
tamam.
Mesela Fatih Terim'e git. Fatih Terim de mesela ilk başarılı olduğu şey 93 olimpiyatlarında üçüncü getirmiş yani. Veya ona geçtim.
Evet.
Bir tane daha örnek vereyim. Şenol, aynen Şenol Güneş 2002 Dünya Kupası'na gitmeden önce Sakaryaspor'un teknik direktörlüğünü yapıyormuş.
Akdeniz Olimpiyat oyunları. Onu hatırlamıyorum.
Yani kim?
Doğrudur. Ben şeyden sonrasını hatırlamıyorum.
Aynen.
Şenol Güneş'in. Fenerbahçeli biri varsa oradan yazsın veya hatırlayan. Ben en son bu Ali Şen başkan olduğu zamandan hatırlıyorum. Hani 10 maçta kaybetmişti.
İşte mesela
Sakarya tayfası vardı.
Şenol Güneş'e bir şans veriliyorsa bence Erol Bulut'a da verilebilirdi ama kafa yapısıyla alakalı tabii.
Neyse derdimi anlatabildim be o.
Ya yok
<laughs>
ben diyorum ki Emre Belözoğlu niye o mevkiye geçti? Senin amacın o değildi ki. Sen o sebeple orada değildin yani. Sen sportif direktördün. Sen hoca seçecektin. Ya gel seçtiği hocayı da gördüm.
Aynen.
Dur şimdi yalan da olmasın. İlk seçtiği hoca Tahir Karapınar'dı.
Ama getiriliş sebebi zaten Emre Belözoğlu'nun sportif direktör yapma sebebi zaten o ya. Zaten odur.
E tamam. Bak ama şu var.
Aykut Kocaman da öyle geldi.
Emre'ye tam yetki veriyorsan Tahir Karapınar'a okey dedin. Tamam. Yalçın Koşukavak'a niye okey demedin?
Hmm.
De Erol Bulut'a dedin. Ben o yüzden dedim Erol Bulut işte. Demek ki dümeni Emre'ye tamamen teslim etmemişsin. Ya da Emre'nin gözü vardı bu mevkide. O yüzden kendi alt edebileceği adamı koydu.
Olabilir Giraycığım. Olabilir. Alanya
Yarın ne olacak, ne bitecek bilmiyorum ama en son okuduğum, duydum.
ama Fenerbahçe böyle bu tür şansları değerlendiremez genelde. Mesela Erol Hoca olsaydı bu şansı değerlendiremezdi. İki tane üst üste işte Beşiktaş'la Galatasaray'ın puan kaybetmesi. Bir de takımın hiç, hiç yoktan takım kuracak şimdi. Ve yarın beraberlik gelirse şaşırma yani.
Heh, tamam, istediğim yere geldin. Yarın Fenerbahçe'nin 11'ini yap. Emre böyle yani yap dediğim senin istediğin değil. Emre hangi 11 ile çıkar? Soru mu?
İşte Ozan Tufan'ı oynatır milli maçta şey yaptığı için.
Ya 11 baştan başla ya.
Kaleci Altay,
Tamam. Sağ bek.
Sangare eğer tabii cezalısı falan yoksa.
Tamam. Tamam. Yok Covid.
Bek şeyde
Onu geç. Gökhan yaz. O Covid.
aa doğru. Başka kim olabilir? Bakalım bir. Fenerbahçe'nin kadrosunda. Zaten aynen solda Caner oynar kesin.
Solda Caner oynar. Stoper
Stoper kesin Serdar Aziz oynatır. Bak kesin diyorum Serdar Aziz oynatır.
ben de diyorum ki Salah ile Lemos oynayacak.
Ha, Salah'ı kesin de bilmiyorum Lemos oynatırsa bilmiyorum da Serdar bu kafada bir şey gidiyorsa eğer Serdar Aziz oynatır.
Tamam. Tamam. Orta saha.
Orta saha Gustavo eğer bittiyse sakatlığı falan Gustavo oynayabilir.
Tamam. Onun yanında
Mert Hakan'ı kesin oynatır.
aynen. Başka?
İleride Sosa'yı oynatır. Forvet'in arkası diye veya Ozan'ı oynatır.
Bence Ozan oynatır.
Ozan Mert Hakan ile başlayabilir.
Sağda Sinan Gümüş, solda Valencia, tam tersi ya da. Forvet'te de Samatta'yı oynatır.
Aynen.
Ben sana söyleyeyim bak Pelkas, bak kesik yiyecekleri söylüyorum.
Fenerbahçe
Pelkas, Tisserand, Serdar, Sol bek işte Novak oynamaz. Ondan sonra Thiam daha forma görmüyor.
İrfan Can da oynayabilir. İrfan Can da kendine gelmeye başladı.
Aynen. İrfan Can da Covid.
Hadi ya. Oğlum herkes Covid ne oluyor ya?
Yani ben öyle. İrfan Can düğünde Covid olmuş.
Hmm.
Kendi düğününde.
Tamam Giraycığım bitirelim o zaman.
Tamam bitirelim yavrum.
Hadi iyi akşamlar. Kendine iyi bak.
Hadi iyi akşamlar. Ama dur ben daha 11'i görmedim. Sen bir 11'i söyle öyle kapatalım. Sen tam bir 11 yap.
Ne 11 ya?
Ben karışmayayım.
Ben yaptım ya 11'imi. Mert Hakan
Tamam baştan söyle.
işte kaleci Altay.
Tamam.
Sağda Gökhan dedik.
Tamam.
Sezai. Yanında Serdar dedim ben. Solda Caner var. Ortada Gustavo olabilir. Gustavo ile Ozan kesin var da hani Gustavo'nun sakatlığı falan yoksa onu bilmiyorum da.
Tamam.
Ama şöyle de bir durum var. Ozan, Gustavo, Sosa, Bright Osayi sağ tarafta olabilir. Kaç? 3, 7, 8 oldu. 9 oldu onunla beraber.
Evet. 3 3 3 kaldı.
Sol tarafta Thiam oynatırsa çok iyi olur bence bana göre.
Tamam. Oynatır mı?
Oynatmaz.
Tamam kim oynatır? Ben onu soruyorum.
Ben söyledim, <laughs> ben söyledim diye oynatmaz. <laughs> Ama oynatırsa sol tarafta Ferdi oynatabilir bak Emre. Hani solda veya sağda değil de
Hiç sanmıyorum. Bence Sinan Gümüş oynatacak.
bilmiyorum. Thiam olsa daha iyi olur tabii.
Forvet
Forvet'te Cisse.
Cisse diyorsun. Enteresan. Bence Samatta. İyi bakalım.
Çünkü Cisse tam kendini tam gösteremedi ya bana göre de.
Hayır. Benim bu adamları söylememin sebebi tamamen şey Fenerbahçe.
Bakalım.
Emre'nin bireysel kendi aldığı adamlar.
Ha,
Transferini bir telefonla gerçekleştirdiği adamlar.
olabilir.
İyi tamam bakalım. Yarın akşam maç sonu yayına
Yarın ben sana diyorum bak. Yarın maç sonucu berabere kalacak Fenerbahçe. Değerlendiremez bu fırsatı.
ben Fenerbahçe ne yapsın yapsın istiyorum.
Zaten değerlendirirse şampiyon olur.
Değerlendirirse şampiyon falan olamaz ama değerlendirecek.
Hadi bakalım. <laughs>
Tamam o zaman yarın akşam yayına yetişir miyiz bilmiyorum. Ama maçı sen izle, ben tam izleyeyim.
Ben yine ben izlerim maçı. Ben maçı izlerim kesinlikle de. Yine konuşuruz yarın. Tamam? Hadi görüşürüz.
Tamam yarın konuşuruz. O zaman yarın not al, yarın sendeyiz.
Tamam. Ben senin kadar olamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Ben senin kadar olamam ama
Yok yok al notunu ol canım niye olamam.
hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Herkese de çok teşekkürler. Sağ olsunlar bizi izlediler, destek attılar.
Hadi iyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar. İnşallah beğenmişsinizdir.
Böyle böyle gideceğiz en azından şeye kadar, Avrupa Şampiyonası'na kadar.
Avrupa Şampiyonu, Avrupa Şampiyonası da yapar mıyız?
Avrupa Şampiyonası'ndan önce de Avrupa Şampiyonası kesin yapacağız. Onun dışında Avrupa Şampiyonası için bir sürprizim var.
Dayı bakalım.
Onda da bazı ünlü camianın ünlü kişilerini ayarlamaya çalışıyoruz.
<laughs>
İlk şeyi Parma Manyak Emre abiyle yapmaya çalışacağız. Hatta programın şifresini de vereyim biraz. Hatta anlatayım buradan. Burada bulunsun, kayıtlı olsun.
Anlat bakalım.
Yarın öbür gün millet kullanırsa bizden olsun. Şimdi böyle Instagram canlı yayını yaptığımızda ünlü kişilerden, yani spor yazarı olarak ünlü kişilerden mutlaka herkese bir takım dağıtmaya çalışacağız. Onlara 23 kişilik kadro oluşturacağız. Yani 23 kişilik kadroyu onlar oluşturacak. Ama Türkiye milli takım bazında almayın onu. Eğer kadrosunu, herhangi bir kadroyu kurmak isteyen varsa şey yapalım. Selamlar Mutlu abicim. Şey yapalım. Söylesinler bize hangi kadroyu kurduğunu, 23 kişilik, hangi milli takımı kurduğunu. Bakalım kaçta kaç tutturacağız. En yüksek tutturana da ne yapalım ne yapalım? Sayı olarak tabii. Bir forma falan bir şey veririz. Hallederim ben bir ara. Mutlu abicim sen de ünlüsün tabii ki. Seni de ekleriz. Mutlu abi sen de yarışmaya katıl. Hatta Burç sen de katıl. Avrupa Şampiyonası'na giden milli takımlardan herhangi bir tanesini, bir ülkeyi hangisini takip ediyorsun?
Sen onu şeyini paylaşırsın ya. Instagram'da story'de.
Yok yok, şimdiden de bulunsun burada. Hazır gelenler var.
Ha, anladım.
Şimdi abi olay şu. Atıyorum Türk milli takımını seçtiniz. Türk milli takımındaki 23 kişilik kadroyu, açıklanacak 23 kişilik kadroyu isimlerini yazın. En yüksek olana bir kıyak yaparım ben. En kötü maaşla yapmazsam primle yaparım. Ha buradan da sözünü vereyim. Önemli olan maksat eğlenmek. Maksat kişileri canlı yayına alabilmek. Göreceğiz yarın Mutlu abicim nasıl oynayacaksınız.
<laughs> Artık bu sefer fazlaca ben geliyorum galiba Giray, fark ettin mi?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Hakikaten yani yapın, zevkli olsun. Bakalım en fazla hangi ülkeden kim çıkartacak? Biz hadi şey yapalım da başka ünlü spor yazarlarına ülke verelim de siz de şey yapın. İster Türk milli takımını ister başka milli takımı yapın. Bakalım 23'te en yüksek kim çıkartacak?
Tamam.
23 kişilik kadroda. O da burada dursun. Herkesin listesini de video halinde alırız. Instagram kısmına koyarız. Birinci kim çıkmış onu tek tek inceleriz. Hem de hak geçmiş olur.
Aynen.
60'ta Aytaç Kara atılmadı. Bunu söyledim Burç. Hatta Şenol Hoca o yüzden çıkardı. Videonun başında var. Sen onun kısmına yetişemedin. Burada şey yapmıyoruz yalnız. Taraflı yayın yapmıyoruz. Ben Galatasaraylı olduğum her yerde söylüyor muyum?
<laughs> Ben de Fenerbahçeli olduğumu söylüyor muyum Güray'cığım?
Yani evet, Tolga da büyük Fenerlidir.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Tamam. Görüşürüz. Hepinize vallahi çok teşekkürler. Sağ olun, geldiniz, destek attınız. İsteyen herkesle böyle yayınlar yapalım. Kenara da yükleyelim böyle videoyu. Hem zamanımız geçsin hem de normal arkadaşlarımız, sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmiş olalım. Zaten pandemi var. Yan yana gelip çay içemiyoruz. Bari böyle bir çözüm bulmuş oluruz. O zaman hepinize iyi akşamlar diyoruz.
Aynen, güzel.
Öpüyoruz sizi.
Güzel düşünce. Hadi görüşürüz.
Şimdi Manchester United'ımızın, şanlı Manchester'ımızın maçı başlayacak. Bir yandan ona bakacağız. Hatta saat kaç? Aa, başlamış. 8 dakika olmuş. Hepinizi öpüyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
Dur gene kapatmayı bulamadım. Hayırlısı olsun.
<laughs>
Arkadaş 4 tür kapatamıyorum ya. Vallahi kapatamıyorum. Şöyle yapayım.